Yukarıda.
Hepimize.
Başka kim vardı yukarıda?
Ben.
Ha, sen de.
Ee, Tayfun görünümlü Yaman.
Gerçekten öyle bu arada. Şimdi.
E bro başlatmışsınız. Oğlum bura ne? Alice Harikalar Diyarı köyü gibi.
Ya bu ne oğlum?
Adamlar bizi görüyor bu arada.
Oğlum ben burayı bilmiyorum ya.
Nereden görüyor?
Ben de biliyorum.
Nerede?
Evin aralığı var.
Harbi mi?
Ay anasını satayım
Tabii. Dikkat edin yani.
Aynen amına koyayım
kanka.
Evin o taraflardaysanız dikkat
o zaman.
Saklama.
edin.
Aa, bir şey diyeceğim, ben de saklanamadım.
Ben de saklanamadım ki.
Ananı bacını.
Boku yedik ya. Ben base'lerine gideceğim yürüye yürüye.
<laughs>
Yürü yürü değil mi bir de?
Allah.
Kış aa, gelme gelme orospu çocuğu tavuk gelme.
Oğlum sıçtık direkt ya.
Orospu çocuğu.
Bu, bu map'i kim açtı ya yine?
E, Yaman kurmuyor mu?
Kanka bir şey diyeceğim. Geliyor ya. Ya gelme.
Bir saniye sessiz. Şimdi ses kasmam lazım. Hı hı.
Dur Uğur senden onu çekeceğim.
He baş. <laughs>
Ben gidiyorum.
Kör ettim birini, kör ettim. Ananı bacını biri ortaya çekti. Amını s- Aa, araya aldılar. Tost yaptılar beni.
Neredesiniz siz?
Lan base'lerinin kapısını kapatmış bu ipneler.
<laughs> Alex sen ne yapıyorsun kanka orada?
Ben Ali'yi bulamadım ha burada.
Oğlum Al <laughs> Alik domates de base'lerine girdi kanka.
Aha girdim lan içeri.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu bak hepiniz ölün. Ali'yi siksen bulamazlar.
<laughs> Allah!
Aa, Yağmur sen neredesin kız?
Lan! Ötme sakın. Ötme bülbül ötme.
<laughs>
<laughs> Canberk.
Yağmur Allah aşkına kanka bunu bulamazlar mı sence?
<laughs> Ya git. Git.
Yani hiç <laughs> alakasız. Ya bir de üçü de yan yana anasını satayım, anladın mı?
Dur oğlum gitsenize gidin ya. Dikkatimi dağıtıyorsunuz. <laughs> Allah.
Bro selamünaleyküm bro, ne yapıyorsun?
İyi bro senden ne haber?
Dur dur birilerini getireyim ben buraya dur. Bro <laughs> şu tarafta Yağmur var, gelsene.
<laughs>
Oğlum <laughs> Ali, Ali siktir et kanka, sen yemek yemeye falan git ya da uyu amına koyayım direkt.
Ben sigaraya gidiyorum ya. Nasıl buradan gelirlerse kaçamam yani.
Seni burada hayatta bulamazlar. Oğlum bu arada öğrendiğin iyi oldu. Aralık var. Oradan hepimiz girip base'de saklanalım. En iyi taktik.
Ay anasını satayım. Oo.
Bakın gördünüz mü? Çok güzel.
<laughs> Oo.
Aha Ali hayatta kalan tam iki dakika boyunca Ali'yi izlet. Zaten bulamayacaklar.
Nerede Alik?
E, hiç belli olmaz. Ben mesela dönüp her zaman base'e bakarım. Akıl mallığın aklına gelir belki.
Alik base'lerinde.
Oha Alik ya. <laughs> Alik ya. Oğlum burada
Bir de domates olmuş ya, bulmaları da zor. Daha zor.
bakayım nereden gözüküyor? Şuralardan gözüküyormuş harbiden.
Ben bu map'i hiç bilmiyorum bu arada. Buraya nasıl çıkacağım buradan?
Ya gerçekten çıkamadım mı?
Çıkamıyorum. Nasıl çıkacağım?
Ka- kapının
Ha.
Kapıdan kapıdan lan.
a- kapının altındaki boşluk var ya.
Tamam tamam çıktım.
<laughs>
Şuraya iyice bir bakayım ya. Ha, buradan geçiş yokmuş.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Bak bu sarı bayraklı falan var.
Şuraya çıksak.
Şunlar güzel.
Tepeye çıksak kimse tepeye gelemez de tepeye çıkılıyor mu acaba?
Tepeye şeyle çıkarsın. Şu üfle.
Ya bunların kafasına vurma falan yok mu oyunda dikkat dağıtmak için? Arkadan uçarken vuralım bir tane ya.
Mantar var. Aa, buralara da çıkılır sanki.
Ben böyle güzel saklanılacak yer arıyorum da.
Neresi olabilir ki?
Aa, bir şey.
Buralara gidilmiyor.
Hadi canım.
Şurası güzelmiş ya.
Ben bir yer buldum.
Nereye buldun?
Benim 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 olduğu yeri görebiliyor musun?
Hayır. Yukarı çık bakayım.
Neredesin?
Bak Beyza geldi yarraydık.
Bak yukarıdayım. Sen hay beni gördün mü?
Aa dur. Sıçtık. Alik hayır sakın. Alik ölme sakın.
Ali kaçıyor.
Alik.
Tamam saklan orada Alik.
yirmi saniye.
Sıçtın. Alik sakın Alik öldün.
yirmi, on dokuz.
İnanmıyorum sana Alik.
Ghostluyor, ghostluyor iple ghostluyor.
Omar the yayın yayını
Olabilir mi? <laughs>
Bir şey diyeyim mi?
kopmaz. Prime'le abone olmuş. Çok teşekkür ederim. Omar hoş geldin.
on numara bir yer buldum. Sana yemin ederim kimsenin bakmayacağı bir yer. Diğer el easy win diyorum size, bana güvenin.
Hocam Ghost.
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 Ghost alert.
Tamam. Ben şimdi bir yer buldum. Ben de oraya gideceğim. Zınk diye oraya böyle oturacağım abi. Hadi bakalım.
Aa pardon.
Ready dedim.
Ya bir şey diyeceğim.
Hmm.
Hı.
Yanlışlıkla Akın'ın yayına girdim. Salak bizde dedi bana. Yanlışlıkla onlara geçtim diye. Niye öyle?
Ne?
Ne anlamadım ben de.
Yok bir şey. Yok bir şey.
Salak demiş.
Bana salak dedi kısacası. Ben bu salağın altında kalmam.
Ya Yağmur sen ciddi misin gerçekten ya Yağmur?
Oğlum ben nereyi buldum az önce ya? Aa şurayı şuraya tamam buldum.
Kanka ben kafayı yiyeceğim ya şimdi.
Lan adamların yerine gelmişim ben yanlışlıkla buldum diye.
Salak.
Ananı bacını.
<laughs> Hani sikim beni burada bulurlar ya.
Beni net bulacaklar bu arada.
Ya ananı bacını. Sana bir şey diyeceğim. Ben buldum diye adamların base'in üstüne oturmuşum.
<laughs> Salak.
Bak.
Abi.
Ya kanka nereden buluyorsun? Akın sikerim şimdi amma belanı he. Lan mümkün değil ya.
Oğlum sakin olun Allah Allah. Aa sıçtık. Kafayı yediler ya.
Ya Yağmur.
Dur sus.
Yağmur bro bu ne? <laughs> Bro bu ne? Bro bu bu bu. Şu şu şuna vurun şuna. Fener fener.
Sus.
Oğlum.
Ya bu gavat ghostluyor mu ne yapıyor ya? Hadi salalım şunu lan kötü oldum.
Yağmur ne yapıyorsun orada? Sallan, iyi sallanıyorsun ha.
Susun! <laughs> Susun!
Bir de bir de üçü de burada ya kanka.
Şey at, dikoy at, dikoy.
Oğlum ana dördü de burada anasını sikler bütün evin.
Q'ya basılı tut Yağmur.
Susun biraz susun! Ya susun!
Aa.
Ya kanka susun susun ya! Oy ne küçük konuştunuz ya.
Susunca görmüyorlar mı?
Susun, bir şey düşünüyorum.
Ya ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun? Ne yapacaksın orada?
Allah Allah.
Nasıl bir gameplay yapmayı düşünüyorsun ya?
Susunuz'a gidecekler mi?
Bu hep zor ya.
<laughs>
Saklanmak için çok zor. Çok küçük mü?
Kanka bir şey diyeyim mi? Cadılara geç.
Siz, siz yenilmeyi hak ettiniz kanka.
Yo yo ben
Siz yenileceksiniz.
Yo yo ben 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 de ben de sal.
Bedelini ödeyeceksin kanka.
Oyun bende.
Bedelini ödeyeceksin.
Aa ben şeyimi unready yapamıyor muyum?
Ya az önce ben nereye buldum ya?
Nereye saklansın?
Nasıl unready yapamam ya? Saçmalık.
Oğlum ben nereye buldum ya? Çıksanıza bir. Hızlı gitmem lazım ya.
Yukarılara çıkacağım. O Hakkın orospusu ghostluyor.
İlk başta küçük bir şey almak lazım.
Lan oğlum ben niye aynı yerde duruyorum sürekli?
Küçük bir şey bulamadım ya.
Kendime sinir oldum ya resmen. <laughs>
Alper.
Of. Ben hep gerginim ya. Yağmur, Yağmur süreci de bir ayrı oluyor. Ya beni videolara bile koymuşlar. Yokum. Oy.
Ne kudum.
Tamam daha buraya gelmezler. İyi oldu senin öldün.
Teşekkür ederim Yağmur.
Yokum yokum. Oğlum şu çiçek o. Ay. Kim oradan beni izleyen ki?
Beni. <laughs>
Oraya gelmem lazım benim de. Nasıl geleceğim?
Benim olduğum yere mi?
Lan sıkıştım anana avradını.
Ay iyi ki gelmemişim.
Alik ne yapıyorsun lan orada?
Sıkıştım kanka, hareket edemiyorum.
Şunu ittiri veriyorum da ah, olmuyor. Ben değemiyorum.
Uçsam da duyarlar ya.
Hayır! Ya.
<laughs> Neredesin Alik?
Sana bir şey diyeyim mi?
Giremedim, hiçbir şey yapamadım.
Ben ben bulduğum yeri şimdi fark ettim ya.
Alik güzel yerde.
Şunun karşısındaymış.
Oğlum ben ben yukarılara çıkıyorum ama bir şey olup çıkma. Ay şurası asıl iyiymiş bura.
Sen nereye diyorsun? Bir yerde araya sıkışabiliyorsun. Ben orada saklanmak istiyordum.
Bilmiyorum orayı da.
Vay orospu ya. Nereden buldun beni?
Bak beni görebiliyor musun? En havadayım.
Evet. Yok. Ha şu mu?
Gel yanıma. Bak hareket ediyorum şu an.
Bu musun?
Hayır.
Hayır.
O, o diğer tarafa gel bak yanına geldim.
Ben değilim, git.
Diğer tarafa yanına geldim. Gördün mü? Gel.
Bu tavuk nasıl ötüyor ya benim burada?
Gel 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 gel.
Tavuk nerede?
Bak şu arayı gördün mü şu arayı? Bak şu arayı. Buraya sıkışacaktım ben normalde.
Evet.
Bulamadım burayı ama.
Ha.
Ama iyi oldu buraya sıkıştın ha.
Burada hayatta bulamazlar. Easy win yeri bura. Bura easy win yeri.
Orası iyiymiş. Sen öldün mü Alik?
Buldular mı Alik seni?
Yok mu ölmek üzereyim. Can çekişiyor şu an, izlesene.
Ölmek üzere.
<laughs> Oha.
<laughs> Oha! Araya sıkıştı. E seni vuramazlar.
Fake atsana.
Bak bak bak.
Aa buldu.
Ya Crime. Siktir git ya.
Ghost'un Crime. Hocam Ghost.
Ghost alert bro.
Orospu Ghost Crime.
E şimdi biz onları bulacağız.
Bakalım. İnş.
Şerefsizler.
Gel gel var ya anasını belledim bu oyunun. Yağmur o gösterdiğim yere çok dikkat edelim bak. Orası easy win yeri çünkü.
Tamam. Orayı biliyordur Akın ha.
E, kesin biliyordur çünkü ben ilk keşfettiğimden beri bulamadım orayı.
Yağmur Spike Rush'tayım, beş dakikaya bitiyor.
Nere oraya?
Tamam bizim de beş dakikaya bitecek.
Bizimki de veriyor beş dakika yani Esin.
Hayır hazır vermedim. Dur burada bunu koydum. Hmm, bu gerekiyor ya.
Bu da gerekiyor ya.
Hadi redileyin redileyin.
Bunu alayım. Rediledim.
Rediledim.
Aa bakalım bakalım neredeler?
La kimin birinin ağzını görüyorum kanka çık çeksene kafanı.
Kimsin lan?
Benimdir o be ayı.
E, sen, pardon sen misin
<laughs>
<laughs>
ya? Ay bir de ayı diyor ya kızarak ayı.
Sana göbeğimle vururum.
<laughs> Bu göbeğe bak göbeğe çirkin seni.
Nasıl göbeğim?
Çok güzel.
Bakayım içiniz en yakışıklısı kim? Gelin bakayım.
Hadi sıralanalım.
Top oldu biri.
Bu top olan kim? <laughs>
Benim ben.
Biri top oldu.
Kapıyı geri kapatın.
Kapıyı kapatın kapıyı. Kapıyı kapat.
Kapattım. Oha.
Aa.
Enayinin birini buldum bile.
Hadi hızlı bulalım da bir moralleri bozulsun.
Allah burada bir tane var.
Nere ora? Geliyor.
Buraya yardıma gelin. Buraya bana korku attı çünkü.
Nerede?
Ananı sikerim seni. Tövbe yarabbim.
Evet evet bana da attı.
Oğlum çok korkunç bu ya.
Ha burada bir yerde. Burada burada. Öldü.
Öldü mü? Buldun mu Alik?
Helal.
Öldü.
Tamam.
Buldum.
Ben topaç gibi gidiyorum.
Helal.
Aa burada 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 burada. Olduğum yerde. Vurdum.
Nere ora?
Geldim.
Öldü.
Helal. O işaret neydi?
Oha! Kanka ben tepeye çıktım yanlışlıkla. En tepedeyim şu an. Mükemmel, herkesi görüyorum. Ben şöyle yukarı tavuk attım işinize yararsa. Bu arada ben ilk başta burada gördüm. Benim olduğum yerde gördüm adamı.
Beyze baksanıza biriniz.
Ünlem yanında. Ben bakmaya gidiyorum şu an.
Ben her yeri dağıtıyorum ama.
Şuraya bir atlasak mı ya tepeden?
At, tavuk attım, orada yok biri.
Burada yok mu?
Hı hı, tavuk yanmadı. Ben base'e bakıyorum şu an. Tavuk attım. Yok, base bomboş. Haberiniz olsun.
Burada da yok.
Nerede lan bu?
Kim kaldı?
Kim kaldı? Akın mı? Sen dediğin yere baktın mı Alper?
Akın kaldı.
Ben, Akın mı kaldı? Ben bir saniye dediğim yere bakacağım o zaman.
Hmm.
Çünkü orası harbiden bug'lı. Yağmur sana da gösterdim ya.
Evet, oraya bir baksana.
Ne tarafta ora?
Ay.
Şu, ha tamam. Ben geldim dediğim yere. Bu tarafa tavuk attım. Yok, bu tarafta kimse yok abi.
Oğlum bu nerede lan? Ay tek başına oyun kazanacak, şaka gibi.
Bir buçuk dakika var daha dur.
Daha bir buçuk dakika var. Bir buçuk dakika var, dur sakin. Sağ klikle atlayınca anlıyorsun değil mi?
Nasıl anlıyorsun?
Oğlum damage atıyorsun işte.
Yani ses çıkarıyor.
Aha.
Ne oldu?
Ne oldu lan?
Ha burada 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 burada.
Geldim.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Nerede?
Şş, kovalıyorum bak kovalıyorum.
Helal lan.
Helal lan.
Helal be.
Huh.
Dördünü de sen buldun lan.
Bravo. Suu.
Hasara bak.
Çiu.
Son isabetler dört akın. <laughs>
<laughs> Ve dördü de Alik. Burada bile eğimini konuşturdu ya.
Tabi tabi.
E tabi. E tabi.
Tabi.
Evet tabii tabii
Tabi.
Tabi efendim.
tabii.
Tabi.
Aynen.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
E tabi.
Bu topaçı çok sevdim ben.
Onu fark ettim. <laughs>
Adam yuvarlanıyor bana gidiyor.
Kanki kaçma ihtimali yok ki.
Aa, aa pardon.
Her yere vuruyorum. Her yere vuruyorum yani.
Biz üçünde de yakalandık mı? Yağmur
Evet.
Evet.
biçte ne geziyorsun? Ha değilmişsin.
Geldim geldim.
Üç kere gene berabere bitecek biz kazanırsak da. Berabere bitsin artık.
Tamam hazır verdim.
İzle izle.
Bu çok güzel yetenekmiş ha.
Ne o?
Bak attım.
Ha bende var o.
Dur lan etrafı izliyorum.
Oğlum bu ne ya, topak gibi yürüyor.
Buradan gözüküyor mu ya? Aha uçuyor biri.
Hmm. Solumuzda galiba.
Üst, üstümüzde olabilir mi? Sola dikkat edin.
Son gelen kapıyı kapatsın.
Bir direkt
Kapıyı geri kapatın.
Üstte yok biri.
Yakınlarda olabilir mi?
Aa yakında ötüyor.
Değil mi? Yakında.
Yakında bir yerde bak şu kesin.
Aynen.
Aynen.
Helal.
Eber.
Enayi seni.
Kim o? Akın mıymış?
Kırayın.
Kral. <laughs> İçeri girecekti senin gibi Ali.
Bir akıllı kendisi ama.
Ama burası yok.
Aa burada burada buldum.
Helal.
Zıplayan bizden biri mi? Zıplama sesi duyuyor.
Evet.
Aa burada lan peynir
Neredeyse?
Abla bilek kasını gösterir misin?
oldu.
Bilek kası ne lan?
Aa, dönüştü bir şey ya. Burada bir yerde olması lazım.
Aa evin içerisi varmış.
Aha.
Aa burada burada. Amına koyayım mantarı.
Öldü.
Nice.
Kim kaldı yine?
Tayfun kaldı.
Oğlum takıldım ben buraya lan. Heh.
Aa, aa öttü öttü öttü. Burada bir yerde.
Nerede?
Nerede?
Geldi Malik.
Bu arada bir yerde.
Nerede lan?
Atlasanız zıplasanız şuralara. Abi sağ tarafta öttü ya.
Emin misiniz?
Burada bir yerde ya.
Nerede? Tepede bir yerde mi lan? Arada da değil.
Hı, tepeye bak.
Aa ünlem yanıyor hala bak.
Hı. Ya sıkıştı burada bir yerde de ne?
Burada bir yerde de.
Aa!
Aha!
Buldun mu?
<laughs>
Neredeymiş?
Neredeymiş?
Şu şey kapının üstündeki şey var ya şuradaki.
Ha.
Çatı gibi böyle şey gibi bir şey düşün onu.
Yetenek kullanımı. on üç kere yetenek kullanmışım bra.
Bra.
Somnambulist.
Bra.
İkinci ayımız kutlu olsun. Hoş geldin. Sektöre hoş buldum. Sektöre hoş geldin. <laughs>
Laf.
Sektöre hoş geldin.
C G.
O Yamış ablam iyi, iyi bayramlar diye okuyacaktım ya.
<chuckles> İyi bayramlar.
Teşekkür ederim. Sağ ol Kriplet. <laughs> Abla Sabri mi
Yanlış yere girdim.
Bra.
Liriberi mi? Avcı mıydık biz? Evet.
Bra.
Evet son.
Gel Uğur. Aa, Uğur değil.
Ay, aa pardon.
Uğur burada Alper.
<chuckles> Ben, ben yine yanlış yere girmişim amına koyayım. Bra. Ben de enerji topu aldım buraya.
Mre.
Döne döne gideceğim amına koyayım.
<laughs> Ebrar da çalıyor ama çalışıyor mu? Balans hoş geldin. Selam. Bu arada oyun oynarken bakmadım. Takip edin arkadaşlar. Teşekkür ederim takip ettiğiniz için. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir şey yazdıysanız oyunun odaklı olduğum için görmemişimdir. Hoş geldiniz.
Cemo top olan lan.
Takip etmeyen varsa takip
Çalıyor, çırpıyor.
<laughs>
ederse de sevinirim.
Çalıyor, çırpıyor mu? Yapıyor be.
Bize her gün bayram.
Oğlum beni niye top gibi oynatıyorsunuz ortalıkta?
Aynen öyle.
Bir o göbekle vuruyor, bir o göbekle vuruyor.
Hop.
Lan sağa sola izle top olacağına.
Ha,
Topu normal
Bak Alik.
pardon bro.
Tek ciddi oynayan Alik bu oyunu ya.
Pardon bro.
Yemin ederim.
Aa.
Yok ya L C S amına koyayım
<laughs>
karşında Akın iti var, Akın iti.
aynen. Nerede bu, nerede bu, nerede bu?
Kapı.
Bu tavuk nereye gitti amına?
Ben geri döndüm topa. Yallah.
Enerji topu sınırsız mı?
Lan çekil. Lan önümde gidiyor.
Nerede, nerede? Bağırma, bağırma, bir sakin ol. Neredesin? Aa şu şu şu.
Bu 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 bu.
Tamam. Bir şey, bir şeye dönüştü.
Şaka yapıyorsun kanka. Nereye gitti? Burada burada yeşil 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 yeşil.
Sakin.
Oğlum yardım etsenize, biz bunu vuramıyoruz Alik.
Geldim geldim. Ben vurdum da.
Geliyorum, nerede? Tamam dur alayım onu ya.
Tamam. Bak yine bir şeye dönüştü.
Fake ablacım o.
Tamam tamam dur dur dur.
Ya kankacığım.
Fake atıyor adam.
Yine bir şeye dönüştü.
Ha burada burada havuç havuç havuç.
Aa burada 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 burada. Buradan bir yerden attı. Olduğum yerden bir yerden attı galiba.
Abiciğim bu ne amına koyayım?
Ölmedi mi o?
Neye dönüş?
Fake, fake'e sıkıyorsunuz, bilmiyorum farkında mısınız ama.
Nasıl ya? Bu fake mi?
Kanka her saniyede fake mi atıyorlar ya aynı anda?
Bu değil, bu değil, bu aynı bu işte marul.
Buldum lan, kesin şu ağacın üstünde dur.
Oğlum bu da mı fake?
Ağacın üstünde.
Bizi orospu gibi oynatıyorlar diyeceğim de Yağmur dışında yani, anladın mı?
Biz abi.
Ağaç atladı atladı.
Nerede lan? Aa gördüm.
Burada burada yanıma.
Ötüyor burada.
Oh be.
Helal.
Kimmiş o?
Ak- Akın orospusu.
Akın.
Orospu Akın. Sabahtan beri fake kovalıyormuşuz. Burası ötüyor yine.
Neresi?
Kanka bu ev, bu ev, bu ne merdiven? Bak fake atıyor.
Aa şu.
Yukarıda, yukarıda.
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Yukarı çıksanıza yukarı.
Yukarıda mı?
Aa şu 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 değil mi şu? Yapışıyor. Evet evet. Yo o da fake.
Nerede kanki?
Şu yukarı çıksana.
Ben geldim.
Şuraya çık, şuraya bak.
Bak aşağı atıyor, aşağı atıyor. Bir şeyler aşağı atıyor. Bak bir şeyler aşağı atıyor da.
Amına koydum, bekle geliyorum.
Abi top olup nasıl gideceğim yukarı?
Bu buradan atıyor.
Tamam.
Buraya atıyor. Bu burada değil. Uzakta bir yerde atıyor. Oyalıyor bizi şu an.
Lamba uçuyor lan.
Fake'tir.
Burada. Buradan o önümden atıyor şu anda.
Abicim nerede bu ya?
Atıyor. Burada bir yerde, yukarıda mı acaba?
Base'e baktınız mı? Ben base'e bakıyorum.
Aa burada öttü bir.
Bak ünlem mi yazıyor? Evet burada öttü.
Burada ötüyor.
Yukarıdan atıyor kanka, yukarıdan atıyor Alik. Yukarıdan bir şeyler atıp duruyor bize.
Alik oralara baksana, öttü burada.
Bakıyorum da yok ki.
Aha durdu şimdi. Nerede bu? Kaçtı mı? Şu arada mı lan yoksa? Alper'in dediği yerde mi? Burada ötüyor bak.
Dediğim yerde mi ötüyor?
Evet.
Geleyim.
Oğlum nerede bunlar ya? Bir dakika kaldı ha. Üç kişi var daha.
Aynen.
Benimki ötmüyor şu an, haberin olsun.
<laughs> Burası ötüyor sürekli.
<laughs> Yağmur.
Ya bir şey diyeceğim. Neden fesatsınız ya?
Ya Yağmur.
<laughs>
Benimki ötmüyor dedim ya kanka.
Aa burada biri var.
Geliyorum.
Dikoy attırıyor bana.
Aa uçuyor biri, uçuyor biri.
Hı hı.
İçeride ya, içeride bu, içeride.
İçerisi neresi lan?
Bu içeride de değil. Aa nerede bu ya?
Allah.
Kanka.
Bak bir yerde uçup duruyor bu ya.
Yok kanki.
Sapık gibi. Ya sıçacağım.
Kanka kafayı yersin, bulamadık ya.
Bulamadık.
Burada burada ya. Burada uçuyor ya. Amına.
Abi kim kaldı? Ülkü Tuğba mı kaldı gerçekten geriye?
Aha vuruyor biri lan ona. Burada bu. Abi şaka gibi ya.
Kaybettik.
Basitti. Easy.
<laughs>
Adım Blushh. Bana bulaşma, videoyu beğen, takip et, abone ol.